Bir şehir halkın direnişiyle nasıl değişir? Gelin birlikte bakalım. Bugün Amsterdam dünyanın en bisiklet dostu şehirlerinden biri. Ama bu böyle başlamadı. 1960'larda Amsterdam arabalarla doluydu. Kaldırımlar park yerine, meydanlar otoyola dönüşmüştü. 1971'de sadece bir yılda 450 çocuk trafik kazalarında hayatını kaybetmişti. Ve insanlar susturulamadı. Aileler, öğrenciler, komşular, herkes sokağa çıktı. Dediler ki, "Stop the Kindermoord", yani çocuk cinayetlerini durdurun. Yollar kapatıldı, oyuncaklar yollara dizildi. Bu şehir susmadı. Uzmanlar bu talepleri fazla duygusal buldu. Ama halk geri adım atmadı. Petrol krizi o dönemde süreci hızlandırdı ama değişimin gerçek nedeni halk direnişiydi. Sokaktaki ses birkaç yıl içinde şehir planlarına sızdı ve 1975'te ilk bisiklet yolları inşa edildi. Bu sadece bir protesto değildi. Bu halkın şehir üzerindeki söz hakkını geri almasıydı. Bugün Türkiye'de de insanlar hakkını arıyor. Belki sonuç hemen gelmiyor ama şehirler bu sesleri unutmuyor. Şehirler susmayanlarla yeniden kuruluyor.